Çorap da mest gibi değerlendirilir kardeşler. Sadece deri değil, çorap da. Pamuk veya yünden yapılmışsa ve ayaklarını tamamen örtüyorsa üzerine mest yaparız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoraplar ve sandaletler üzerine de mest yapmıştır. Ancak şeffaf çoraplar ise mest yapılmaz. Yani şeffaf olmayacak veya erkekler için söylüyorum, ipekten de olmayacak kardeşler. Peki mest süresi yani ne zaman başlar? Abdestlikten sonra yapılan ilk mest itibaren başlar. Yani buna örnek verelim. Burada tabii ki ihtilaf var. Sen abdestini alıyorsun. Öğle namazından önce çorabını giyiyorsun ya da mesini giyiyorsun. Ta akşama kadar işte abdestin bozulmuyor. E, ikindiyi kılıyorsun. Öyle ikindiyi kılıyorsun. Şimdi akşamda kıldın. Akşamdan sonra diyelim ki on dakika sonra senin abdestin bozuldu. Bazı alimler der ki o bozulduğu vakit orada yirmi dört saat boyunca artık onun üzerine, yani ayaklarının üzerine mest yapabilirsin diyorlar. Bazıları ise hayır diyor. Bozuldu. Tamam mı? Akşam namazından on dakika sonra bozuldu. Fakat sen akşam namazından sonra yani otuz dakika sonra mest yapıyorsun. Diyorlar ki ondan itibaren yani yirmi dört saat. Yani burada ihtilaf vardır kardeşler. Peki mestler ve benzeri örtüler üzerine mest etmenin şartları nedir? İster deriden olsun, ister çoraptan olsun kardeşler. Sarık, başörtü. Ee, ona da cevap verelim. Bir, mestleri giyerken kişi abdestsiz olmamalıdır. Tabii ki abdest üzerine o mesti e, giymen gerekir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken mestlerini çıkarmak isteyen birine, yani birisi peygambere yardım ediyordu. Onları çıkarma, ben onları temiz olarak giydim. Yani abdest üzerine giydim diyor. İki, mestin caiz olması gerekir. Eğer mest yani gasp edilmişse, yani çalınmışsa e, o zaman onun üzerine mest yapılmaz. Veya erkekler için söylüyorum, ipekten ise bu da olmaz. E, kardeşler. Üç, mest ayakları tamamen örtmeli ve gizlemelidir. Eğer mest topuğun altında kalıyorsa veya ince bir çorapsa, şeffaf veya ince çoraplar gibi yani şeyler, üzerine mest yapılmaz. Çünkü yeterince örtmüyordur kardeşler. Peki mest nasıl yapılır? Öncelikle mestin ve çorabın dış yüz, yüzeyine, yani üst kısmına mest yapılır su ile kardeşler. Yani bunu da nasıl? Ellerinizi suya batırarak ıslatın ve ıslak parmaklarınızı ayak parmaklarınızın üzerine koyun. Ardından aşağıya doğru topuğa kadar yani e, sürtün. Sağ ayağı sağ elle, sol ayağı ise sol elle silin. Mes yaparken parmaklarınızı açın ve işlemi tekrarlamayın. Bir kere, bir kere ayağınızı üzerine koyarsınız. Yani bu ayak diyelim kardeşler.
Sağ elle işte yani e, şöyle bir kere topuğa kadar yani bir kere mest yaparsınız. iki üç kere falan değil kardeşler. Allahu Teala alem.